Merhabalar, ben Neşe Durukan, İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanıyım. Sizlere üniversitemizin burslarından ve öğrencilerine sağladığı imkanlardan kısaca bahsetmek istiyorum. 2010 yılında Türkiye Diyanet Vakfı tarafından kurulmuş olan İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi gerçek anlamda bir vakıf üniversitesidir. Öğrencilerimizin tamamı tam ya da kısmi burslu olarak öğrenim görmektedir. Güçlü akademik kadrosu, kaliteli eğitimi, öğrencilerine sağladığı geniş burs imkanları sayesinde doluluk oranı en yüksek üniversitelerden biri olan üniversitemizin 2020-2021 eğitim öğretim yılı kontenjanları burslu ve %50 indirimli şeklinde belirlenmiştir. Burslu öğrencilerimiz üniversitemizde tam burslu olarak öğrenim göreceklerdir. Bu öğrencilerimiz öğrenim ücreti ödemeyecek. Başarı sıralarına göre, ÖSYM başarı sıralarına göre çeşitli oranlarda nakit burslardan yararlanabileceklerdir. Ayrıca üniversitenin kız ve erkek yurtlarında yine öğrenim ücreti ödemeksizin sabah kahvaltısı ve akşam yemeği dahil olmak üzere kalabileceklerdir. %50 indirimli öğrencilerimiz ÖSYM başarı sıraları ve tercih sıralarına göre çeşitli oranlarda ilave indirimlerden de yararlanabilecekler. Bu öğrencilerimiz üniversitemizin kız ve erkek yurtlarında yine indirimli olarak kalma hakkına sahiplerdir. Ayrıca bu öğrencilerimiz hazırlık öğrenimleri sonunda ya da lisans öğrenimleri sırasında belli bir başarı şartını yerine getirdikleri takdirde ödedikleri öğrenim ücretinden ilave %50 oranında indirim hakkı alabileceklerdir. Üniversitemizde öğrenim gören öğrencilerin öğrenim bursları hazırlık sınıflarında 1 yıl, 8 yarı yıllık lisans öğrenimi sırasında da 10 yarı yıl boyunca devam eder. Nakit bursların devamı ise disiplin cezası alınmamasına, gerekli devam ve başarı şartının sağlanmasına bağlıdır. Bu sebeplerle nakit bursunu kaybeden bir öğrenci izleyen yarı yılda tekrar aynı koşulları sağlarsa bursunu geri kazanabilecektir. Üniversitemizin programları arasında çift anadal ve yan dal yapma imkanı mevcuttur.
Çift ana dal yapan öğrencilerimiz ve yan dal yapan öğrencilerimiz bulundukları programın bursluluğu kapsamında değerlendirildiklerinden bu öğrencilerimiz ilave bir ücret ödemezler. Yükseköğretim Kurulu tarafından öğrencilere üniversiteye yerleştikleri yılın ikinci yarı yılından itibaren merkezi yerleştirme puanları dikkate alınarak yatay geçiş yapma imkanı tanınmıştır. Bu şekilde ek madde 1 kapsamında merkezi yerleştirme puanıyla üniversitemize yatay geçiş yapan öğrenciler taban puanını sağladıkları programın bursluluğu kapsamında değerlendirilirler ve öğrenim ücretleri de bu şekilde belirlenir. Üniversitemizde öğrenim görmek isteyen yabancı uyruklu öğrenciler, üniversitemizin web sayfasında yer alan İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Yabancı Uyruklu Öğrenci Öğrenim Kılavuzu'nu inceleyebilirler ve online olarak başvurularını gerçekleştirebilirler. Lisansüstü programlarımızı tercih etmek isteyen adaylar ise ilgili dönemlerde üniversitemizin web sayfasında ilan edilen duyuruları takip etmelidirler. Sizlere üniversitemizin bursları ve imkanları hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştım. Daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz üniversite kampüsümüzü ziyaret edebilir, web sayfamızdaki aday öğrenci sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sizleri üniversitemizde ağırlamaktan mutluluk duyacağız.